Selam futbol sever dostlarım. Ya da bu sefer sözüme şöyle başlayayım. Selam Trabzonsporlu kardeşlerim. Yine mi lidersiniz? O zaman bilin ki sonuna kadar böyle gidersiniz. Dün gece evinizde Gaziantepspor'u da 3-0 yendiniz. 13. hafta sonunda 33 puanla hala uzak ara öndeyseniz o zaman yolun sonu bellidir. Şampiyonluk. Nazar değmesin ama peşinizden gelenler de zaten ağır aksak yürüyenler. Size yetişmeleri zor. Trabzonspor en yakın rakiplerinden 7'şer puan, Fener'den 10 puan, Galatasaray'dan 12 puan, geçen yılın şampiyonu çifte kupalı Beşiktaş'tan 13 puan önde. Tebrikler Trabzonspor. Hatta takdirlerimi daha da pekiştireyim. Sağ ol, var ol, çok yaşa Trabzonspor. Helal olsun Trabzonspor. Hasret kalmıştık istikrarlı bir takıma. Siz de hasrettiniz zaten 37 senedir şampiyonluğa. İşte o sene, bu sene. Önce mukayeseyle başlayayım lafa. Ki Abdullah Avcı'ya ayıp olmasın. Nerede üçü bir arada Pereira? Nerede hakeme dayılanan ağzı bozuk, kartı kırmızı isyankar Terim? Ve de sorumluluktan kaçan Sergen Hoca? Şikayet edeceğinize Abdullah Avcı'yı kendinize örnek alın. Siz de başarın. Trabzonspor ilk yarıda Gaziantepspor'u 3-0'la soyunma odasına yolladı. Maçı daha o dakikada bitirdi ama. Maçtan sonra Gaziantepspor'un hocası Erol Bulut'un sözleri de çok manidar. Bulut, maç 5. dakikada bitti dedi. Çok da haklıydı. Vitor Hugo atılmalıydı. Hugo o dakikada rakibi Diko'yu 18'e dikine girerken resmen arkadan gaskallamış ve son adam olarak kırmızıyı hak etmişti. Hakem Suat Aslanboğa atladı. VAR da kırmızı kart olayına müdahale etmeyince Antep'e yazık oldu. Erol Bulut haklı çıktı. İlk yarı biterken de Vitor Hugo kale dibinde out çizgisi üzerinde yine Diko'yu doğradı. Hakem bunu da VAR'la konuşup gargara etti. Ancak Erol Bulut'un 3-0'lık yenilgiyi hakeme bağlaması da doğru değil. Çünkü Gaziantep'in yediği 3 golde Trabzonspor'un mükemmel becerisinin dışında Gaziantep savunmasının da hataları arş-ı alaya çıktı. Bütün rakiplerini kaçırdılar. İyi yerde durmadılar. Mevzilenmediler. Ayrıca Antep'in oyun tarzı da çok haşindi.
Başta Ertuğrul ve Doğan gaddar tekmeler attılar. Bunları da söylemeden geçemeyeceğim. Futbolda sertliğe karşıyım. Futbol erkek oyunu, tamam. İtişeceksin, omuz omuza mücadele edeceksin ama rakibini de gaddarca tekmelemeyeceksin. Sıra geldi Trabzonspor'un futbolunu alkışlamaya. Başta Nwakaeme. Bu adam tilki soyundan gelme uzun yol kaptanı. Oyunun uzak noktalarını görüyor ve gol asistlerini mükemmel yapan bir tilki kurnazlığına sahip. Son iki golde Nwakaeme'nin payı büyük. Ayrıca rakiplerini yürüyerek geçen üstün yetenek. Abdullah Avcı da fazla koşmayan Nwakaeme'yi çok iyi değerlendiriyor. Çok iyi kullanıyor. İşte hoca başarısı da budur. Djaniny ve Cornelius'un golleri de mükemmeldi. Tereyağından kıl çeker gibi rakipten sıyrılıp golleri attılar. İlk golde hay ömrüne bereket Abdülkadir Ömür. Taç kenarından vurdun, kaleci Günay'ı çok uzaklardan avladın. Günay'ın bir anlık ileri çıkış gafleti ikinci hareketini yapmaya mani olunca top göktaşı gibi kalenin içine düştü. Bu da rakibin hatasından kaynaklanan bir goldü. Ama güzel bir goldü. Maç 3-0 bitti ama Gaziantepspor'un ikinci yarıdaki üstün başarısını da kutlamak lazım. Adeta Trabzonspor'u kendi kalesine hapsetti. Çok gol pozisyonuna girdi, çok kaçırdı. Yani maç 3-0 bittiyse bu doğrudan doğruya Trabzonspor'un başarı hanesine yazılır. Ama bu sonuçtan farklı 3-2 de bitebilirdi, 3-3 de olabilirdi. Her türlü sonuçta Gaziantepspor'un ikinci yarıdaki başarısına bağlıydı. Ama maç 3-0 bitti. Trabzonspor'un fiyakası devam etti. Trabzonspor taraftarını da kutluyorum. Sizlerin futbol edebiyatını dünyada tek geçerim. Bu sene Trabzonspor'u geçecek başka takımı da pek göremiyorum. Devam Trabzonspor. Harikasın. Süper Lig'de bize futbol zevki yaşatansın. Başarıların devamı dileklerimle gözlerinizden öpüyorum hepinizin. Bu sene moda kol bastı. Peşin söyleyeyim.